Gururu gördün mü kardeşim? Yüksek Seçim Kurulu Başkanı açıklama yapıyor. Şu an geldik kürsüde.
Evet, tekrar iyi akşamlar diliyorum sayın basın mensuplarımız. Saat 22.25 itibarıyla toplam sandıklarda açılma oranı %91.93 olup yurt içi sandıklarda açılma oranı %94.68, yurt dışı sandıklarda açılma oranı ise %36.85'tir. Bu verilere göre Sayın Recep Tayyip Erdoğan %49.49, Sayın Kemal Kılıçdaroğlu %44.79, Sayın Sinan Oğan %5.29, Sayın Muharrem İnce %0.43 oy oranına sahiptir. Ayrıca milletvekili seçimlerinde ise şu an itibarıyla %7'lik ülke barajını geçen siyasi partilerimiz Cumhur İttifakı'nda Adalet ve Kalkınma Partisi, Milliyetçi Hareket Partisi, Yeniden Refah Partisi ve Büyük Birlik Partisi, Millet İttifakı'nda Cumhuriyet Halk Partisi ve İYİ Parti, Emek ve Özgürlük İttifakı'nda Yeşiller ve Sol Gelecek Partisi ve Türkiye İşçi Partisi'dir. Kamuoyuna saygıyla duyurulur arkadaşlar.
02.25.
Efendim, ikinci tur kesinleşmesiyle alakalı bir açıklama yapacak mısınız?
Başkanım
Arkadaşlar
20 02.25 arkadaşlar.
22.25 dediniz ama.
02.25, 02, 02.25, 02.25.
02.25.
Kesin olarak artık ikinci tur diyebilir miyiz net bir şekilde?
Arkadaşlar veri girişlerimiz devam ediyor.
02.25.
Ben hiç alamadım rakamları.
Tabii hemen söylüyorum.